Zenon, milattan önce 490 civarında doğmuş bir Yunan filozofudur. Zenon, Elea'da doğmuş ve Parmenides'in öğrencisi olmuştur. Elea okulunun önemli bir figürü olarak bilinir ve paradokslarıyla tanınır. Bu paradokslar, hareket ve değişimin mantıksal tutarlılığını sorgulayan ve matematiksel sonsuzluk kavramlarıyla ilgili düşünmeyi zorlayan düşünce deneyleridir. Bu deneylerden biri Zenon ok paradoksudur. Zenon'un ok paradoksu, hareketin doğasını sorgulayan ve bu kavramı mantıksal olarak çelişkili hale getiren bir düşünce deneyidir. Bu paradoks, bir okun uçuşu sırasında her an belirli bir yerde durduğu ve bu yüzden aslında hareket etmediği iddiasını içerir. Paradoksun temel argümanı şu şekildedir. Bir ok uçuşu sırasında belirli bir anda belirli bir konumda bulunur. Eğer bir ok belirli bir anda belirli bir konumdaysa, bu onun o anda hareket etmediği anlamına gelir. Bir zaman süresi ardışık anların toplamından oluşur. Eğer her anda ok hareket etmiyorsa, o zaman toplamda da hareket edemez. Bu argüman hareketin sürekliliğini sorgulayan ve matematiksel olarak zamanın bölünebilirliği üzerine düşünmeyi teşvik eden bir dizi soruna yol açar. Zenon bu paradoks ile hareketin ve değişimin yalnızca bir illüzyon olduğunu ve aslında mantıksal olarak tutarsız olduğunu savunmuştur. Paradoks, antik dönemde filozoflar tarafından tartışılmış ve daha sonra modern matematik ve fizik ile ilişkili olarak tekrar ele alınmıştır. Calculus ve SonsuzKüçükler analizi gibi matematiksel gelişmeler bu tür paradoksların bazı yönlerini çözmeye yardımcı olmuştur. Calculus, özellikle SonsuzKüçükler ve limitler kavramlarıyla Zenon'un ok paradoksunu çözmeye yardımcı olmuştur. İşte bu çözümün ana hatları, sürekli hareket kavramı. Calculus, hareketin sürekli bir süreç olduğunu ve zamanın sonsuz küçük parçalara bölünebileceğini kabul eder. Bir nesnenin belirli bir andaki hızı bu çok küçük zaman aralıklarındaki konum değişimlerine dayanarak hesaplanabilir. Bu, bir okun belirli bir anda durduğu fikrini geçersiz kılar çünkü her an okun belirli bir hızı vardır. Türev ve anlık hız. Calculus bir fonksiyonun türevini alarak herhangi bir anlık hızın nasıl hesaplanacağını açıklar. Bir okun anlık hızı, konumunun zamana göre türevi olarak tanımlanır. Bu, hareket eden bir nesnenin her an belirli bir hıza sahip olduğunu ve bu nedenle hareket ettiğini gösterir. Toplam hareketin hesaplanması, Calculus integral hesaplamaları ile toplam hareketi belirli bir zaman aralığında toplar. Bu, küçük zaman dilimlerindeki küçük hareketlerin toplamını verir. Zenon'un paradoksunun aksine bu yaklaşım bir nesnenin belirli bir mesafeyi belirli bir zaman diliminde kat edebileceğini gösterir. Örneğin bir okun belirli bir zamanda belirli bir konumda durduğu ve bu nedenle hareket etmediği fikri, Calculus'un türev ve integral hesaplamalarıyla uyumsuzdur. Calculus bu küçük zaman dilimlerindeki değişiklikleri toplayarak hareketin sürekliliğini ve toplam hareketi mantıksal olarak açıklar. Bu şekilde Calculus Zenon'un ok paradoksunu çözerek hareketin ve değişimin matematiksel olarak tutarlı olduğunu ve belirli zaman dilimlerinde belirli mesafelerin kat edilebileceğini göstermiştir. Zenon'un ok paradoksu hala felsefi tartışmalar ve düşünce deneyleri için ilginç bir konu olmaya devam etmektedir.